Güneş, Sahra çölünün üzerinde yükseliyor. Bu manzara, doğanın en büyüleyici anlarından birini gözler önüne seriyor. Çölün altın kumları, güneşin ilk ışıklarıyla parıldıyor. Giza piramitlerinden uzun gölgeler düşürüyor. Bu gölgeler, antik dünyanın ihtişamını ve gizemini yansıtıyor. Bu antik anıtlar, eski Mısırlıların yaratıcılığının bir kanıtı olarak duruyor. Her biri, binlerce yıl önceki mühendislik ve sanatın zirvesini temsil ediyor. Yüzyıllar boyunca piramitler, kaşifleri, tarihçileri ve gezginleri büyüledi. Her biri bu devasa yapılar karşısında hayranlık ve merakla doldu. Onlar binlerce yıl önce gelişen bir medeniyetin kalıcı bir simgesidir. Bu simgeler, insanlık tarihinin en önemli dönüm noktalarından birini temsil eder. İnşaları, insanlık tarihinin en büyük gizemlerinden biri olmaya devam ediyor. Bu gizem hem bilim insanlarını hem de meraklıları cezbetmeye devam ediyor. Bu yapıların büyüklüğü hayranlık uyandırıyor. Her biri insanın doğaya karşı zaferini ve yaratıcı gücünü simgeliyor. En büyüğü olan Büyük Khufu piramidi, üç bin sekiz yüz yıldan uzun bir süredir insan yapımı en yüksek yapıydı. Bu yapı, insanlık tarihinin en büyük mühendislik başarılarından biri olarak kabul edilir. Piramitlerin inşa edilmelerindeki hassasiyet de aynı derecede etkileyici. Her taş, milimetrik bir doğrulukla yerleştirilmiş. Bazıları seksen ton ağırlığındaki devasa taş bloklar inanılmaz bir doğrulukla kesilip yerleştirildi. Bu, antik Mısırlıların mühendislik bilgisinin ne kadar ileri olduğunu gösteriyor. Eski Mısırlılar böyle bir mühendislik başarısını nasıl başardılar? Bu soru, tarih boyunca birçok kişiyi büyülemiştir. Bu soru, nesillerdir bilim insanlarını şaşırtıyor ve hala birçok tartışma ve araştırmanın konusu olmaya devam ediyor. Her yeni keşif, bu gizemi biraz daha aydınlatıyor. Bu kitapta, piramitlerin sırlarını araştıracağız. Her bir taşın ardındaki hikayeyi keşfedeceğiz. İnşaatlarına ışık tutan en son arkeolojik keşifleri ve bilimsel teorileri inceleyeceğiz. Bu teoriler, antik dünyanın sırlarını çözmemize yardımcı olacak.
Giza piramitleri, Mısır'ın dördüncü hanedanlığı firavunları için mezar olarak inşa edildi. Bu piramitler, antik dünyanın en büyük ve en etkileyici yapılarından bazıları olarak kabul edilir. Firavunlar, ilahi ilahi yöneticiler olarak kabul edildi ve mezarları sonsuz istirahat yerleri olacak şekilde tasarlandı. Bu mezarlar, firavunların ölümden sonraki yaşamda ihtiyaç duyacakları her şeyi barındıracak şekilde özenle dekore edilmiştir. Piramitler yalnızca mezar odaları değil, aynı zamanda tapınaklar, geçitler ve diğer yapıları içeren geniş komplekslerdi. Bu kompleksler, firavunların ruhlarının ölümsüzlüğünü sağlamak için dini törenler ve ritüellerin gerçekleştirildiği yerlerdi.
Büyük Khufu piramidi, Giza'daki üç ana piramidin en eskisi ve en büyüğüdür. Bu piramit yaklaşık dört bin beş yüz yıl önce inşa edilmiştir ve hala ayakta durmaktadır. iki milyon üç yüzden fazla taş bloktan inşa edildiği tahmin ediliyor. Her bir blok tonlarca ağırlığa sahiptir ve bu devasa yapının inşası büyük bir mühendislik başarısıdır. İkinci en büyük piramit, Khufu'nun oğlu Kefren'e aittir. Kefren piramidi, Khufu piramidinden biraz daha küçüktür ancak yine de oldukça etkileyicidir. Üç ana piramidin en küçüğü, Kefren'in oğlu Mikerinos'un piramididir. Mikerinos piramidi, diğer iki piramidin yanında daha küçük görünse de yine de büyük bir yapıdır. Piramitler sadece mezarlardan daha fazlasıydı. Onlar, firavunların gücünü ve Mısır'ın zenginliğini simgeleyen anıtsal yapılar olarak inşa edildi. Firavun'un otoritesinin ve Mısır devletinin zenginliğinin güçlü sembolleriydi. Bu yapılar, firavunların tanrısal statüsünü ve Mısır'ın gücünü göstermek için inşa edilmiştir. Bir piramidin inşası, uzun yıllar boyunca binlerce işçinin emeğini gerektiren devasa bir girişimdi. İşçiler, taş blokları kesmek, taşımak ve yerleştirmek için büyük bir çaba sarf ettiler. Piramitler, eski Mısırlıların organizasyon becerilerinin ve mühendislik hünerinin bir kanıtıdır. Bu yapılar, antik dünyanın en büyük mühendislik başarılarından biri olarak kabul edilir.
Piramitlerin inşası bir dizi karmaşık adımı içeriyordu. Bu adımlar her biri büyük bir titizlik ve planlama gerektiren süreçlerdi. İlk olarak kilometrelerce uzaktaki bölgelerden devasa taş bloklar çıkarıldı. Bu taşlar piramitlerin temel yapı taşlarını oluşturuyordu. Bu bloklar daha sonra piramit inşaat alanına taşındı. Taşların taşınması büyük bir lojistik başarıydı. Mısırlıların bu devasa taşları uçsuz bucaksız mesafeler boyunca nasıl taşıdıkları hala bir sır. Bu süreç günümüz mühendislerini bile hayrete düşürüyor. Bloklar piramit alanına ulaştığında dikkatlice kaldırılıp yerine yerleştirildi. Her bir taş büyük bir özenle yerleştirildi. Mısırlıların modern vinçleri veya diğer ağır makineleri yoktu. Bu nedenle yaratıcı yöntemler geliştirdiler. Bu anıtsal yapıları inşa etmek için yaratıcılığa, insan gücüne ve basit makinelere güvendiler. İnsan gücü, bu devasa projelerin temelini oluşturuyordu. Piramitlerin iç odaları ve geçitleri de aynı derecede etkileyiciydi. Bu geçitler karmaşık bir labirent gibi inşa edilmişti. Genellikle eski Mısırlıların dini inançlarını yansıtan karmaşık oymalar ve resimlerle dekore edilmişlerdi. Bu oymalar, Mısır kültürünün derinliklerini gözler önüne seriyordu.
Piramit yapımı ile ilgili en kalıcı teorilerden biri de köle işçiliğini içerdiğidir. Bu teori, Hollywood filmleri ve popüler edebiyat tarafından popüler hale getirildi. Ancak bunu destekleyecek çok az kanıt var. Aslında son arkeolojik keşifler, piramit inşaatçılarının işleri için ödeme alan yetenekli işçiler olduğunu gösteriyor. İşçiler ekipler halinde organize edildi. Her ekibin taş bloklarını çıkarmak, taşımak veya yerleştirmek gibi belirli bir görevi vardı. İşçiler yakındaki köylerde yaşıyordu ve yiyecek, barınma ve sağlık hizmetleri sağlanıyordu. Piramitlerin inşası, binlerce Mısırlıya iş sağlayan devasa bir kamu işleri projesiydi.
Arkeologlar ve mühendisler arasında en yaygın kabul gören teori, Mısırlıların bu devasa taş blokları kaldırmak için bir rampa ve kaldırma kolu sistemi kullandıklarıdır. Piramidin etrafına rampalar inşa edildi ve taş bloklar kızaklar üzerinde rampalardan yukarı çekildi. Kaldırma kolları ve silindirler daha sonra blokları son konumlarına getirmek için kullanıldı. Piramit yükseldikçe rampalar uzatıldı. Bu, yapının tepesine ulaşan sürekli bir eğim yarattı. Şimdi bu rampaların tam tasarımı ve inşası hala tartışılıyor. Ancak temel ilke aynı kalıyor. Bölüm altı Taş Ocağının Sırları. Piramitleri inşa etmek için kullanılan taşlar, Giza'dan kilometrelerce uzaktaki bölgelerden çıkarıldı. Mısırlılar, taş bloklarını ana kayadan kesmek için bakır aletler kullandılar. Daha sonra blokları, tekne ve kızak kombinasyonunu kullanarak piramit inşaat alanına taşıdılar. Taşların taşınması lojistik bir zorluktu. Mısırlılar, Nil Nehri'nde yol almak ve blokları çölde kilometrelerce taşımak zorunda kaldılar. Son araştırmalar, Mısırlıların taşların taşınmasını kolaylaştırmak için kanallar ve yapay su yolları kullanmış olabileceğini gösteriyor.
Bölüm yedi Bilim ve Piramitler. Modern bilimsel araştırmalar, piramitlerin inşasına yeni bakış açıları sağladı. Piramitlerin içini haritalamak için yer radarı kullanıldı. Bu teknoloji, daha önce bilinmeyen gizli odaları ve geçitleri ortaya çıkardı. Piramitlerde kullanılan harcın kimyasal analizi, kullanılan malzemelerin bileşimini ortaya çıkardı. Bu bilgi, arkeologların eski Mısırlılar tarafından kullanılan teknikleri anlamalarına yardımcı oldu. İnşaat sürecini simüle etmek için bilgisayar modellemesi de kullanıldı. Bu, araştırmacıların farklı teorileri test etmelerini ve piramitlerin nasıl inşa edildiğine dair anlayışlarını geliştirmelerini sağladı.
Bölüm sekiz Zamansız bir Miras. Giza piramitleri, eski Mısırlıların yaratıcılığının, becerisinin ve kararlılığının bir kanıtıdır. Onlar, binlerce yıl önce gelişen bir medeniyetin kalıcı bir simgesidir. Piramitler, dünyanın her yerinden insanlarda hayranlık ve merak uyandırmaya devam ediyor. Piramitlerin inşasını çevreleyen gizemler, nesillerdir bilim insanlarını büyüledi. Piramitlerin tüm sırlarını asla bilemeyebiliriz. Ancak devam eden araştırmalar ve keşifler, mühendisliğin bu antik harikasına ışık tutmaya devam ediyor.
Bölüm dokuz. Geçmişin kilidini açmak. Piramitlerin incelenmesi devam eden bir süreçtir. Arkeologlar, tarihçiler, mühendisler ve bilim insanları bu antik yapıların sırlarını çözmeye devam ediyor. Her zaman yeni keşifler yapılıyor ve piramitlere dair anlayışımız sürekli gelişiyor. Piramitler sadece geçmişin bir kanıtı değil, aynı zamanda gelecek için bir ilham kaynağıdır. Eski Mısırlıların başarılarını inceleyerek insan yaratıcılığının yeteneklerine daha fazla değer verebiliriz. Ayrıca hatalarından ders çıkarabilir ve kendimiz ve gelecek nesiller için daha iyi bir gelecek yaratmak için çabalayabiliriz.